Mutfağım Şahane'ye artık bir yorgunluk kahvesiyle devam edeceğiz. Havva Hanım bir Mekke gelini, Mekke'den geldi. Gelirken Arap kahvesini de yanında getirdi. Ve şimdi zaten Umre'ye gidenler, hacca gidenler bilirler. Her yerde Arap kahvesi Mekke'de, Medine'de ikram edilir. Otellere girişte, e, A V M'lerde, marketlerde bu olmazsa olmaz. Bir misafirliğe gittiğiniz zaman da muhakkak Suudlar size Arap kahvesini ikram ederler.
İlk yemekten önce de ikram ettikleri şey bu kahvedir yani. Böyle küçük bardaklarda ikram edilir. Onu da göstereceğiz ikram ederken.
Tamam. Ama önce yapalım. Malzemelerimiz neler?
Bu Arap kahvesi süt tozuyla kakulenin karışımı, yani Türkiye'de kakule deniliyor. Asıl adı heldir. Arabistan'daki adı heldir. Bu e, nasıl diyeyim, kahveyi, Arap kahvesini biraz daha yumuşak isteyenler için, yani yumuşatıyor onu. Bizim süt tozu gibi düşünelim.
Hı hı.
O karışımdır, baharat karışımıdır. Bu da heldir. E, birazını robottan geçirdim, birazını bütün olarak koyuyorum içine. Buna Türkiye'de kakule deniliyor.
Evet, süper. O zaman Arap kahvemizi yapmaya başlıyoruz. Normalde tabii e, Arabistan'da büyük böyle demliklerle yapılıyor. Ama biz şu anda küçük cezvemizle yapacağız. Sıcak suyumuz ocağımızda.
Kaynar suyun yapacağız. Önce iki kaşık, iki tatlı kaşığı koyacağım.
Koyalım.
Şu anda hani normalde dediğiniz gibi demliklerde yapılıyor. Sonra termosa alınıyor. Yarım saat, bir saat dinlenmesi gerekiyor Arap kahvesinin özelliği budur.
E, hadi başlayalım.
Dinlendikten sonra şimdi kahvemi koyacağım iki kaşık kadar.
Gerçekten ben gittiğimde hep içiyordum. Dinlendiriyor, yorgunluğu alan, güzel bir aroması olan kahve.
Mideye de iyi geliyor.
Evet. İki tatlı kaşığı koyduk. Şimdi karıştıra karıştıra pişireceğiz.
Evet, karıştıracağız ki taşmasın. Taşma özelliği var. Karıştıracağım. Ondan sonra bir miktar o yumuşatıcıdan koyacağım, karışımdan.
Tamam. Şey, değişik bir baharat karışımı.
Evet, bu Türkiye'de bulunmuyor. Bunu ben kendim Arabistan'dan getirdim.
Salep gibi. Arap kahvesi bulunuyor mu peki?
Yok, o burada bulunmuyor. Daha çok burada bulunan mırra çeşidinde kullanıyorlar.
Hı hı. Oh, çok güzel kokuyor.
Evet, kokusu böyle buram buram koku yayılır evin içinde de yapıldığında.
Evet. Harika.
Şimdi bir miktar yumuşatıcıdan koyacağım.
Tamam.
Bir tatlı kaşığı kadar.
Bir tatlı kaşığı kadar bu baharat karışımını ilave ettik kahvemize.
Evet.
Karıştırmaya devam ediyoruz. Çok güzel, bakın görüyorsunuz pişti kahvemiz. Şimdi sıra geldi kakuleye.
Evet.
Kakulemizi de ilave ediyorum.
Bundan biraz cezvemizin içine ilave edeceğim. Biraz da termosumuzun içine koyacağım.
Oh, mis gibi koktu ya bu kahve.
Böyle kaynasın.
Vallahi kendimi şu an Mekke Medine'de gibi hissettim.
Biraz da termosumuzun içine boşaltacağız.
Tamam.
Beraber dinlenecekler.
Karıştırmaya devam ediyoruz. Birazcık kaynasın kahvemiz. Ardından termosumuzu alacağız.
Şimdi bir güzel kahvemiz bakın kaynadı, fokurdadı. Sıra geldi.
Termosa.
Tamam.
Termosta dinlendireceğim.
Zahterlerimiz, kahvemiz olduğu gibi şu anda termosumuzda. Ne kadar dinlendirelim, ne kadar demlensin.
Yani bir, bir saat dinlenmesi gerekiyor ki tadı çıksın.
Şimdi o zaman biz bir saat kadar kahvemizi demlenmeye bırakıyoruz ama yanında tatlı yapacağız.
Evet.
Çok lezzetli bir tatlı, hurmalı.
Çok da pratik, hurmalı, kahvenin vazgeçilmezidir yanında.
Nedir malzemelerimiz?
Ee, beyaz tahin olacak, taze hurmamız ve beyaz susam olacak.
Süper, o zaman seni izliyoruz tatlım.
Şöyle öncelikle kahvenin yanında yapıyoruz bunu genelde.
Hı hı.
Çünkü kahve sade içilmiyor. Taze hurmayla tahin vazgeçilmezi oluyor. Şu şekilde hurmamızın üzerinde gezdireceğiz.
Oh.
Arabistan'da da hep bu şekilde sunum yapılır. Sade yenmez, içilmez kahve. Bu kadar pratik ve kolay.
Tamamdır. Hurmalı, susamlı, tahinli tatlımız hazır. Kahvemiz de demlensin. Birazdan tadına bakacağız. Yaklaşık bir saat geçti. Kakuleli bu güzel kahvemizi dinlendirdik, demlendirdik. Artık Arap kahvesinin tadına bakıyoruz.
Arap fincanlarıyla, Arap kahvesi fincanlarıyla
Kokusu, görüntüsü direkt bizi Mekke'ye, Medine'ye götürdü.
şöyle rengi de oldu.
Rengi de oldu.
Sıcaktır.
Efsane. Şöyle tadına bakıyorum. Çok güzel. Normalde bunun bir içiş usulü vardı sanki. Direkt mi içiyorduk?
Direkt içiyoruz. Yani direkt içiyoruz.
Hiç nefes almadan böyle.
Yani bir de şey e, az koyulur aslında, ben size fazla koydum.
Evet, biraz fazla koydum.
Az koyulur ki tekrar istensin diye.
Heh.
O, o özelliği odur. Yani şu şekilde göstereyim.
Evet. Az konulur bardağın yarısına kadar.
Evet. Yani şöyle bir lokmalık koyulur ki tekrar misafir tekrar tekrar istesin diye.
Aynen.
Yani ilk usul budur aslında.
Kesinlikle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.